Bütün izleyicilerimize selamlarımızı ve saygılarımızı Rojava'dan gönderiyoruz. Ee, e, sizi de bu değerli yayınınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Ee, bizi de çağırdınız, konuk ettiniz. Ee, şimdi e, yani genel anlamda dünyada aslında üçüncü Dünya Savaşı'nın seyrini biraz tak- takip etmek e, bence önemlidir. Bu anlamıyla e, bugün Colani kalkıp e, kafa kesen e, bir terörist olarak Birleşmiş Milletler'de e, konuşuyorsa bunun arka perdesinde bir üçüncü Dünya stratejisinin, üçüncü Dünya Savaşı stratejisinin yattığını bilmek gerekiyor. E, bu anlamıyla aslında iki binlerin başından itibaren, yani on bir Eylül'ün ardından e, başlayan Afganistan Savaşı ile beraber e, büyük bir e, savaş aslında Orta Doğu'da yaşanıyor. E, ve işte Arap Baharı dediğimiz bahar, e, işte e, o karmaşa süreci, kriz süreciyle beraber de aslında Orta Doğu kaynayan bir kazan haline getirildi. E, bunda bu, bu yapılırken e, temel stratejik amaçlar vardı. E, öncelikle Orta Doğu'daki statükoları ortadan kaldırmak, e, bütün e, kurulu olan e, düzenleri e, biraz dağıtmak e, ve bu eksende yeni bir düzen oluşturmaya çalışmak. Yeni Orta Doğu düzeni dediğimiz e, bir düzen ortaya çıkarmak amaçlanıyordu. Tabii bunun planlamaları önceden de yapılmıştı. Yani daha El-Kaide sürecinden yapılan planlamalar vardı. Ee, e, özellikle bu Sovyetlerin işte yetmiş dokuz sürecinden itibaren başlatılmış bir süreç vardı. Adım adım, hani o kadar geriye gitmek de belki e, sıkıcı da olabilir ama e, bilinmesi açısından bence önemli. Yani e, Suudi Arabistan'da hazırlanan bir e, El-Kaide lideri götürülüp Afganistan'da da e, El-Kaide merkezine kut-, e, kurulup, kurulup e, Rusya'ya, Sovyetlere karşı savaştırıldı. E, ardından işte şu anda bahsettiğimiz terörist kesimler aslında hepsi onun sonucu, onun devamı olarak geliyorlar. Yani hepsi El-Kaide atıkları olarak aslında değerlendirebileceğimiz güçler. En son bu işte e, DAEŞ'e kadar geldi. DAEŞ'in e,